Evet sevgili YouTube takipçilerim, değerli izleyicilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'in en güzel köyünde Ekşidere Dağ Ilıcası'ndayız. Dağ Ilıcası, Kaplıcası şu karşısı, bakın gördüğünüz gibi. Gönen Belediyesi işletmeciliğinde dağdan sıcak su çıkıyor. Hiçbir karışım olmadan direkt dağdan sıcak su çıkıyor. Zaten Gönen Dağ Ilıcası Ekşidere yazdığınız zaman Google'a burada görselleri de görebilirsiniz. Burada kaplıcada konaklayabilirsiniz. Bungalov evleri var. Ayrıca odalar var. Fiyatı makul. Bu ormanlar içerisinde bir yerin çekimine geldik. Yerimiz bu asfalta cephe. Bakın 6450 metrekare resmi kadastro yoluna cephe. Zaten asfalta cephe. Elektrik direği hemen burada. Bakın burada da var. 6450 metre. Gönen'e 14-15 kilometre mesafede Ekşidere Dağ Ilıcası'nda çok güzel bir konumda bir yerimiz var arkadaşlar. Hemen bu yolun alt tarafını sağlık turizmi alanı ilan ettiler. Yolun üst tarafında yok ama burada 6450 metrekare, yani 5 dönüm üzeri bir yerimiz var. 92 metrede suyu bulduk. Yani artezyeni falan resmi olarak yapıldı burada. 92 metrede çok güzel bir su var. Şimdi yerin içine doğru giriyorum. Etrafı tellerle çevrildi bu şekilde. Beton direklerle, galvanizli tellerle. Manzara harika arkadaşlar. Ot olmuştu. Otunu biçtirdik. Bakın yerimiz bu şekilde. Buraya 5 dönüm üzeri olduğu için meyvecilik yaparak bağ evi ruhsatı alabilirsiniz. Zaten su var. Bağ evi ruhsatı aldıktan sonra da elektriğinizi de alırsınız. 92 metrede suyu da bulduk zaten. Şimdi ben o suyun şeyini göstereceğim size arkadaşlar. Hemen bu alt tarafımız asfalt arkadaşlar. Burası da elektrik direği burada.
Hemen şurası. Ekşidere Dağ Ilıcası. Bakın arkadaşlar. Ormanlar içerisinde. Gönen Belediyesi'nin Büyükşehir'in Gönen ilçe merkezinden her bir saatte bir Dağ Ilıcası'na servisi var. Yani otobüsü var. Ulaşım sorunu yok buranın. Bu Ekşidere'de restoran var burada. Ufak tefek böyle bakkal çeşitli türü şeyler bulunuyor ama zaten buraya her saat başı araba var. Yerimizin burası meyilli kısmı. Şurada bir iki dönüm üç dönüm kadar meyilli. Şu taşların olduğu yer, daha önce burada taşlar var, temizlettirdik. Bakın arkadaşlar. Yerimiz böyle dört tarafı tellerle çevrili. Çok güzel bir toprak yapısı var. Manzara bu arkadaşlar. Harika bir manzarada. Süper bir yerdeyiz. Artezyenimiz şurada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Artezyenimiz burada. 92 metrede suyu bulduk. Eğer siz buraya ev ruhsatı alırsanız, bağ ev ruhsatı alırsanız, elektriği alırsanız buradan bir su motoru koyup suyu da alabilirsiniz. Ama diyelim böyle bir konteyner koyacaksınız. Resmi olmayacak şekilde beton atmadan su almak istiyorsanız üzerine güneş paneli koyarsınız. Güneş paneliyle su motorunu yine çalıştırabilirsiniz. Arkadaşlar burada bağ ev ruhsatlarının şöyle bir şeyleri var. Bunlardan da size kısa bahsedeyim. Birinci öncelik 5 dönüm üzeri olacak. İkinci öncelik resmi kadastro yolu olacak. Üçüncü, birinci sınıf tarım arazisi olmayacak.
Burada resmi kadastro yolu var. 5 dönüm üzeri ve birinci sınıf tarım arazisi değil bu bölge. O yüzden burada bağ evi ruhsatınızı alabilirsiniz. Bunun işte atıyorum belirli bir kısmına meyve ağacı dikeceksiniz, ceviz dikebilirsiniz. Tek tip meyve ağacı dikmek şartıyla. Bunu da burada bizim işte haritacılarla, mimarlarla biz sizi görüştürüp yaptırabilirsiniz. Ama bu tabii ki zaman alıyor. Aşağı yukarı 1-1,5 yılınızı alır. Ondan sonra bağ evi ruhsatı alma hak kazanırsınız. Bunlar da size yardımcı oluruz. Dediğim gibi Ekşidere Dağ Ilıcası bölgesini araştırabilirsiniz. Fiyatları araştırabilirsiniz. Bu bölgede burası Gönen kaplıcalarına, yani Ekşidere Dağ Ilıcası'na 200 metre mesafede. Elektrik suyu olan bir yer. Yerimiz dikdörtgen şeklinde. Toprak yapısını da şöyle size bir göstereyim. Gerçekten toprağı çok güzel. Şimdi şu otlar alındıktan sonra burası bir sürülse uzun yıllar bir şey ekilmedi buraya. Toprak dinlendirilmiş bir toprak. Yerimizin diğer yukarı kısmı da burası. Zaten drone görüntüsünde göreceksiniz. Yukarıda da büyük bir villa tipi bir yer var. İstanbul'dan bir arkadaş yaptırdığında bakın. Sınırlarımız buradan devam ediyor. Yeri şuradan daha güzel görebilirsiniz. Kuş sesleri eşliğinde. Havası çok harika buranın. Zaten Dağ Ilıcası'nı, Ekşidere'yi bilen bilir. Arkadaşlar buranın şimdi telini yaptırmak, artezyen aramak, yani bunlar başlı başına bir maliyet. Daha önce biz buraya ceviz diktik ama arkadaşlar yurt dışında olduğu için ilgilenemediler. Bakın bu işte ilgilenmek istiyor veya burada birisi olması lazım. Sürekli bakması lazım. Ama buraya bir konteyner, buraya bir yaparsanız, buraya işte elektriğinizi, suyunuzu çıkarırsanız, yani bir güneş paneli koyup veyahut da elektriği alıp suyu çıkarırsanız, burada sulamanızı falan yaptığınız zaman meyvelerde burada herhangi bir sorun yaşamazsınız.
10 numara bir yer arkadaşlar. Süper bir yer burası. Burayı kaçırmayın diyorum. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Fiyatı belki size yüksek gelebilir ama internetten araştırabilirsiniz. Fiyatlara bakabilirsiniz. Maalesef ki bu bölgede fiyatlar bu seviyede seyrediyor. Şu papatyalara bakın arkadaşlar. Çok güzel bir koku var. Tabii siz hissedemiyorsunuz ama yani en azından tahmin edebiliyorsunuzdur. Manzara güzel. Evet, rakımı söylemedim. Burada rakım 240 arkadaşlar. Burası güneybatıya cephe. 240 rakımda güneybatıya cephe bir yer burası arkadaşlar. Gerçekten yerimiz çok güzel. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Aziz var, Taha var, Barış var. Ofisimizde bütün numaralar bize aittir. Ayrıca bizi Instagram Gönen Taha Emlak kanalından takip edebilirsiniz. Sahibinden.com'dan takip edebilirsiniz. Satmak istediğiniz yerle ilgili görüşebiliriz. Almak istediğiniz yerle ilgili görüşebiliriz. Size her konuda yardımcı oluruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, manzara bu ya. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bize verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Manzara bu.